Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ömer Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk Rabia Hanım. Siz de hoş gelmişsiniz Doğu Beyazıt'a.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Tabii ki ürün yelpazemizden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Bu hikaye nasıl başladı? Kaç yıllık bir firmayız? Biraz kendinizi anlatır mısınız?
Biz 4 yıllık bir firmayız. Daha önce de inşaat işi yapıyorduk. Galericilik yapıyoruz. Şimdi biz Hindistan'dan pirinç getiriyoruz. İran'dan hurma getiriyoruz. Yani talebe göre, müşterimizin talebine göre biz çalışıyoruz gıda sektöründe.
4 yıldır gıda sektöründe burada hem Ağrı halkına hem yurt içine yurt dışına hizmetlerinizi sunuyorsunuz.
Evet yani.
Birçok ülkeden farklı ürünler getiriyorsunuz ve talepler doğrultusunda da ürünler getirebiliyorsunuz. Yani müşteri gelip size ben bu ürünü istiyorum dediğinde müşteri talebi doğrultusunda ilerleyebiliyorsunuz.
Tabii ki yani müşterimiz her yerinden arıyor. Yani ne isterse biz getirebiliriz yani.
Burada hurmalarımız var, pirinçlerimiz var, çeşitlerimiz de var tabii bunlarda. Peki farklı ürünlerimiz de var mı burada?
Farklı ürünlerimiz kına da getiriyoruz. Yani özellikle yani şirketimiz özel siparişler yani.
Yani müşteri talebi doğrultusunda.
Müşteri talebinde yani İran'da biz hurmayı getiriyoruz. Hindistan'da da pirincimizi getiriyoruz.
Peki biraz da kaliteden bahsetmenizi istiyorum. Biliyorsunuz ki her sektörde olduğu gibi gıda sektöründe de kalite çok önemli. Bu konu hakkında izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani bizim için kalite önemlidir. Yani müşteri kalitesi çok önemlidir. Yani bizim mal aldığımız orada da yani kaliteye bakıyoruz. Yani kalite insanı ilerletiyor yani. Onun için yani bizim kaliteye en önemsediğimiz şey kalitedir yani.
Tabii müşteri memnuniyeti çok önemli. Kaliteli hizmet verirsek güzel geri dönüşler alırız.
Tabii yani şimdi biz Doğu Beyazıt'tayız. Müşterimiz her yerde arıyor. Biz kargoyla, ambarla yani parça parça da gönderiyoruz. Yani talebe göre biz gönderiyoruz. Müşterimizi de çok şükür herkes de memnun yani. Bir defa alanı iki defa gene dönüyor yani.
Yani genelde zaten toplu satışlarınız da var. Parça parça halinde de gönderebiliyorsunuz. Tabii dediğiniz gibi güven çok önemli sizin sektörünüzde. Burada Türkiye geneline yurt içine, yurt dışına hizmet verebiliyoruz.
Yani tabii ki yurt dışında da taleplerimiz var yani. Yani yurt dışında da taleplerimiz inşallah önümüzdeki sene yurt dışına da hizmet edeceğiz yani.
Yani tam anlamıyla açılacağız diyorsunuz.
Evet yani.
Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Sosyal medyadan Orhanlar İthalat diye veya Orhanlar Gıda diye yani sosyal medyada bize ulaşabilirler yani.
Orada iletişim bilgilerimiz mevcut, konum bilgilerimiz mevcut.
Evet.
Buradan izleyicilerimize adres bilgilerimizi de paylaşır mısınız?
Yani şimdi orada konum bilgilerimiz, adresimiz, telefonlarımız hepsi mevcuttur. Yani şu anda Doğu Beyazıt'tayız biz. Pasajlarda gıdacıyız yani, toptancısıyız. Yani inşallah işimize ve özenle gösteriyoruz yani.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz size. Burada güzel bir hizmet veriyorsunuz.
Siz de hoş gelmişsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kamera arkadaşımız da.
Çok teşekkür ederiz.